Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne? Herkese selam arkadaşlar. Ben Bloom.
Niye rapimi çalıyor?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden geldiniz. <laughs> Olmadı. Olmadı.
Herkese selam.
Herkese selam arkadaşlar.
Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hoş buldunuz.
Yeni gelen için ben Bloom. Bugün yanımda kankam var.
Ben. <laughs>
Görüyorlar sanki seni, el sallıyor. El sallıyor sanki sizi görüyor. Neyse işte.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Toca
Ne diyorsun ya? Evet, neyse çok güldük biz. Evet, bugün kankam karakter yapacak.
Bana bak. Evet arkadaşlar, bugün Toca Boca'ya yeni başladım ya. Toca Boca'ya yeni başladım arkadaşlar ve ilk defa bana karakter yapacağız. Bu arada benim ismimi söylüyorum. Alkış yapın, söyleyeceğim.
Söyleyecek mi? Gerçeksin mi yoksa?
Hayır.
Ha, tamam.
Hadi 1, 2, 3 alkış yapacağız.
Yay.
1, 2, 3. Selam, bravo. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle karakterimi yapacağız.
Ve şimdi bir de kanal açacak kankam da.
Kanal açacağım, abone olmayı unutmayın.
Zaten toplulukta paylaşırım kanala abone olun diye. Şimdi başlıyoruz o zaman, çok boş yaptık.
Evet ben. Evet arkadaşlar, çok boş yapınca.
Oradan yapmıyorsun. <laughs> Evet, her Toca Life'a yeni başladın oradan yapılıyor senden. Neyse. Buradan boyutunu seç ilk önce de.
Ha, buyum ben.
Tamam, rengini falan seçtim.
Rengim benim.
Şu an telefonuna da ben karışmıyorum. <laughs> Bana niye soruyorsun?
<laughs> Domuz oldum.
<laughs> Şu an seç işte ya.
Domuz oldum, domuz.
İyi bu işte.
Tamam, saçımı yapacağım. Evet arkadaşlar, normalde benim saçım uzun.
Bu ne?
Ha.
Burası değil. <laughs> Şuradan ha.
Evet arkadaşlar, benim saçım uzun olduğu için saçı uzun yapacağım.
Çok da uzun değil yani, orta.
Uzun ya. <laughs> Hangisiydi benim seçtiğim saç?
Şuydu. Ha.
O değil.
Bu mu?
Evet bu.
Bu da çok uzun ama bu kadar da değil.
Evet arkadaşlar, benim saçım bu kadar, sus.
Saç rengi ama bu kadar.
Benim arkadaşlar saçım sarı.
Ay, ben kendini yapmak zorunda değilsin yani, farklı yapabilirsin.
Ben saçım sarı, sus. Evet arkadaşlar, saçım sarı.
Dur dur, turunç gibi. <laughs>
Turunçgil ailesinden gelmeyeyim ben. Ya sal bir beni.
Portakal.
Karamel var mı burada?
İşte bak bu var işte, karamel.
Bak benim saçım bu.
Bu bence senin saçın, dur. Dur, şu değil mi? Ha.
Evet arkadaşlar, saçımızı bulamıyoruz. Beyaz yaptı, beni yaşatıyor.
Bu yani.
Tamam arkadaşlar, bu ne iğrenç oldu.
Yok ya, tam şu işte ya.
Tam dedim ki yapalım işte.
Veya dur dur. <laughs> Bunu niye sabahtan beri?
Bu ne kanka, benim saçım bu renk mi?
Bu ha, açık bu.
Kanka bu ne? Ben sarıyım.
Bu renk değil mi? Tamam işte.
Ben sarıyım diyorum. Kahverengi yapıyor.
Kanka kahverengi açık halde sarı mı?
Tamam bu sal, ben yapacağım kendimi. Dokunma benim sakın dokunma.
Ayarla işte.
Ben bu yapacağım, sana ne? Kaş nerede?
Burası çok sarımsı olmuyor ya.
Kaş nerede? Kaşımı hangi renk yapacağım? Bu renk yapmıyorlar mı?
Bir dakika.
Pembe mi yapıyorlar?
Saç rengin ne senin?
Sarı.
O zaman sarı şöyle.
Kaşım sarı mı olmak zorunda?
Yok, kahverengi de yapabilirsin.
Çok sırıtıyor. Bu olsun. Gözümü yapacağım.
Kaşını seç.
Gözümü yapacağım.
Kaşını seç.
Gözümü yapacağım.
Sen niye sağa gidiyorsun? Kaşını atladın oradan.
Bak. Kirpiklerim var benim. <laughs> Bunların kirpikleri yok. <laughs>
Var ya yukarıda.
Ha, bu olacağım ben. Ne yapacağım?
Burun.
Burnum çok kötü. Normal burnum böyle değil arkadaşlar. Bu mu benim burnum?
Ben mesela şu yaptım aşağı aşağı aşağı. He, bu yaptım.
Bunu değil mi? Tamam bunu yapacağım ben. Benim bunu pembe mi böyle bu?
Ten rengini seç. Bana sorma ya.
Ha bilmiyorum.
Şöyle.
İlk defa oynuyorum ben.
Ha.
Gelmiş bana bilmişlik yap taslıyor. Manyak mısın sen?
Ha şimdi kaş rengi, kaş şeklini seç.
Yaptım. Kaş şekli mi?
Kaş böyle inceltmeyeceğim mi kaşını?
Kaşı şekli mi varmış?
İnce falan yapabilirsin böyle.
Bu ne? Kaş yok. No please.
Böyle mi kalsın?
Sen nasıl yaptın?
Benimki böyle tatlı sevimli bir şey. Göstereyim mi dur?
Ya hayır gel sen bir yapsana kaşını.
Böyle tatlı.
Yok ben onu istemiyorum. İnce olsun kaşım benim.
Tamam işte iyi bu.
Tamam bu mu?
İnce dediğim biraz önce gösterdiğimden beğenmedin ya.
Tamam bu olsun bu olsun.
Tamam işte ağız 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 ağız.
Tamam ben şimdi kıyafet seçeceğim. Ağız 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 yok ki.
Bu ne?
Ha o ağız değil mi? Bu olsun.
Gözüm bu.
Ya bu ne lan? Gerçi bana dalga geçiyor, espri yapıyor.
<laughs> Mesela benimki şu böyle tat. Bu da güzel. Ay nerede bu?
Bu ne? Çok kötü kanka, ne yapmışsın sen kendine?
Şöyle yap o zaman dur. Nerede lan?
Ettim.
Aa bu da tatlı. Bunu da yapıyorlar böyle.
Tamam işte benim ağzım artık bu saatten sonra bu.
Güzel, beğenmediysen güzel değiştir bence bu.
Evet beğendim beğendim. Beğendim beğendim. Benim kombinimi seçeceğim.
Böyle yapanlar var yani.
Benim kombinimi seçeceğim. Yeni kıyafetler gelmedi mi?
Bir kıyafet.
Evet arkadaşlar yeni gelen kıyafetlere bakıyoruz.
Yeni gelen kıyafet işte üsttekiler oluyor. Bak şuradan nasıl, şu nasıl, bir dakika neredeydi? Ha. Yok olmadı mı? Bunlar falan var işte ya.
Bu olsun. Bu bu.
Tamam. <laughs> Çil ve yanak falan ekleyeceğim mi?
Ayakkabım yok. Hayır.
Allık, allık falan.
Allık nerede?
Bu da mı? Şurada. Ha. Burada mesela dur dur şu.
Bu.
Bu. Bu mu istiyorsun?
Bu mu? Bu.
Tamam.
Yok bu değil bu.
Rengini. Benimki bu mesela.
Pembe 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 olsun, pembe pembe pembe.
Rengini
Pembe oha o kadar şey olmasın.
dur dur şu. Nerede bu muydu?
Yok bu değil, bu pembe değil. Bu ne çok şöyle olsun.
Çok da pembe olmasın böyle.
Ha.
Onları açık. Ha iyi oldu. Yok kötü oldu bu.
Kanka ne yaptın?
<laughs> Yanlışlıkla çıktım bir dakika. Evet.
Tövbe. Arkadaşlar bu saatten sonra Bloom Toca Boca'yı batırdı.
<laughs> Gitmiş. Allah. Tamam bir saniye arkadaşlar, şimdi video uzamasını biz yapıp geleceğiz. Aynısını bekleyin.
Evet arkadaşlar karakterimizi bitirdik.
Arkadaşlar diyorum Bloom'larım. Yani Bloom nerede? Hı?
Ben Stella bu arada. Yes please Stella.
Evet şimdi o zaman bitti mi?
Bu arada evimi mimarlar yaptı arkadaşlar. Sonucu bitti. Kanalım açıldığında ilk işim oda vlogu, yani ev vlogu çekeceğim.
Zaten eşyalar yerleştirmesini falan yaptı.
Aa.
Evet.
Tasarladım çünkü ben mimarlık okuyorum.
Şimdi bence şey yap. Benim ay bunlar ha benim karakterime puanla böyle
Puanlayalım. 10 üzerinden 10.
pijamalı olduğuna bakma.
10 üzerinden 10 arkadaşlar.
Dürüst ol böyle nasıl?
Yemin ederim 10 üzerinden 10.
Böyle insan tatlı diyorlar böyle kaşını falan bilerek yaptım böyle kıvırcık falan yaptım.
Evet çünkü çok tatlı. 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10, 10 üzerinden.
Kardeşim de bana benzettim.
Karşının 10 üzerinden 2.
Niye?
Çünkü çok gıcık bir insan.
<laughs> Küçük karakter.
Gıcık.
Onu da böyle kıvırcık.
Hiç sevmiyorum.
Neyse Bloom'larım video bu kadardı. Şimdi <laughs> kankam gitti. Onun için videonun bitirişini ben yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyilikle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.